Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde I am so happy, çok mutluyum yapısını işleyeceğiz. İlk önce ifadelerimize bakalım. Happy, mutlu. I am happy, mutluyum. I am so happy for you. Senin adına çok sevindim. Diyelim bir sınavı kazandığında ya da bir terfi aldığında birisi bu ifadeyi kullanabiliriz. Good for you. I am so happy. Tebrikler, çok mutlu oldum. Good for you. Congrats. Tebrikler yani. Eş anlamlıdır. Birbirinin yerine kullanılabilir. Congrats yani congratulations'ın kısaltılmışı bu arkadaşlar. It just makes me so happy. Bu beni şimdi çok mutlu ediyor. I am so happy every time you come here. Buraya her gelişinde mutlu oluyorum. I feel happy, mutluyum. Kendimi mutlu hissediyorum. Stay safe, stay happy. Güvende kal, mutlu ol. Happy to help. Sana yardımcı olmaktan mutluluk duydum. I couldn't be happier. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir ifade ve çok kullanılıyor. I couldn't be happier. Çok sevindim. Daha mutlu olamazdım. Veya şöyle de diyebiliriz. Daha ne kadar mutlu olabilirdim ki yani bu beni çok mutlu etti. I couldn't be happier for you. Senin adına çok mutluyum. Sizin adınıza çok sevindim manalarına gelir. Hani buradaki iki farklı senin, sizin ifadesini kullanmamın sebebi şu. Samimi olduğunuz kişilere senin anlamı taşır. Biraz daha hani böyle yeni tanıştığınız kişilere de sizin anlamı da taşır. Tabii ki bu İngilizce'de ayrım yok. Türkçe'de sadece var. I'll be very happy to comply with your request. İsteğinizi memnuniyetle yaparım. I'll be very happy to comply with your request. Always happy to talk things over. Daima bir şeylerden bahsetmekten mutluluk duyarım. Are you happy with what you have done? Yaptığını beğendin mi? Yaptığından mutlu musun şu anda? The happiest family in Britain. Birleşik Krallık'ta en mutlu aile. Happiest moment of tender life. Genç hayatımın en mutlu anı. Happiest ever family. Happiest family ever ya da olur. İkisi de aynı manaya gelir. Gelmiş geçmiş en mutlu aile demek. In pursuit of happiness, mutluluk peşinde, mutluluk arayışı. Off the chart happiness, aşırı mutluluk. Happy holidays, mutlu tatiller. Keep us merry all year long. Tüm yıl boyunca bizi mutlu etmek.
I wanna get my happy back. Mutlu olmaya çalışıyorum. Mutluluğumu geri istiyorum manasında. Happiness just doesn't find us. Mutluluk ayağımıza gelmez. I am pleased. Memnunum. I am delighted. Sevinçliyim. Çok sevinçliyim. They were delighted. Onlar çok sevindiler. It is bliss. Bu büyük bir mutluluk. Joyful. Sevinçli demek arkadaşlar. Bu I am so happy'nin en güzel ifadeleri. Bir dahaki dersimizde de I am so stoked, çok heyecanlıyım yapısını birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Catch you later.